Ne varmış burada bak.
Teoman yaklaşık 5 ay önce Yasemin ve Mehmet Akif Saltan çiftinin ikinci çocuğu olarak dünyaya geldi. Anne ve babası doktorlardan minik Teoman'ın kalbinin delik ve kalp kapakçığında da rahatsızlık olduğunu öğrenince büyük üzüntü yaşadı. Sağlığına kavuşması için ameliyat olması gerekiyordu. Ancak tam ameliyat hazırlığı yapılırken Teoman bebek bu kez de koronavirüse yakalandı.
Tam ameliyat günü aldığımız sırada bebeğimiz koronaya yakalandı. Eşim pozitif çıkınca bebekte de test yaptırmak zorunda kaldık. Kalbinden dolayı korkuyorduk çünkü.
Minik Teoman babasıyla birlikte koronavirüsü yenmeyi başardı. Bir aylık bekleyişin ardından da kalp ameliyatına alındı. Başarılı bir operasyonla sağlığına kavuştu.
Allah'a şükür tedaviler iyi gitti. Covid'i de atlattı. Ondan sonra en büyük korkumuz bizim kalp rahatsızlığıydı. Onu da Allah'a şükür atlattık. Şimdi çok mutluyuz. İnşallah biraz zayıf kaldı şimdi. İnşallah daha da kilosu falan artınca biz daha da mutlu olacağız.
Koronayı yendi, o negatif çıkınca mutlu olduk. Arkasından ameliyatın güzel geçtiğini hocamız haber verince ayrıca mutlu olduk. Yoğun bakımdan uyandı, tekrar mutlu olduk. Şimdi biraz daha iyileşiverdik mi kesinlikle daha da mutlu olacağız. Dünyalar bizim olacak inşallah.
Kontrollerinin ardından Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nden taburcu edildi.